Evet. Merhabalar. Hastalıkta ve Sağlıkta programı bugün iki bölüm ve birinci bölümde müthiş bir konuğumuz var. Türkiye'de kalp cerrahisinin kurucuları arasında yer alıyor. Profesör Doktor Cevat Yakut. İkinci bölümde de Özel Pendik Bölge Hastanesi'nde bir diş hekimi arkadaşımızla beraber olacağız. Hocamız yine Özel Pendik Bölge Hastanesi'nde yönetim danışmanı olarak görev yapıyor. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim.
Evet, sizi görmek çok güzel.
Sağ olun.
Gerçekten şöyle bir anekdotla başlamak istiyorum. Doktor Ludwig Rehn tarafından 1896 yılında yapılıyor ilk kalbe bir dikiş. Dolayısıyla kalbe hiçbir zaman dokunamayan eski cerrahlar kalbe dokunulabileceğini, ona bir takım müdahaleler yapılacağına, ameliyatla iyileştirebileceğini ilk adımı 1896 yılında Doktor Ludwig Rehn tarafından başlıyor.
Evet.
Ondan sonraki serüveni de sizden duyalım.
Birinci Dünya Harbi'nden önce ilk defa meşhur Alman cerrahı Trendelenburg kapalı usulle pulmoner embolektomi, trombe embolektomi ameliyatı yapıyor. Sonra Crawford'un, İsveçli meşhur cerrahın koarktasyonun tedavisiyle ilgili kapalı ameliyatlarda bir öncülüğü var. Aynı yıllarda Amerika'da patent ductus'un bağlanması ameliyatı sırasıyla büyük kalp cerrahisinde büyük ameliyatlar serisi başlamış oluyor. Sonra İkinci Dünya Harbi'nden sonraki devrede kapalı mitral valvotomi ameliyatları. Bunlar içinde Amerika'da meşhur Bailey
Hı hı.
var ama asrın başında 1924'te başarısız mitral ameliyatları var. Yani başarıya ulaşan ilk ameliyatlar 47-48'de başlamış. Türkiye'de de hemen sonra 1953 ve 54'te bizim genel cerrahi hocamız olan Ankara'da Hilmi Akın ve Orhan Bumin hocalar.
Evet. Bumin Hoca, evet.
Bir de 1900 yine 53-54'te Nihat Dorken rahmetli hocanın Bailey bıçağıyla dediğimiz ameliyat usulü var.
Hı hı.
Bizim asistanlık çağımızda da artık bu kapalı valvotomiler popüler olmakla beraber Bailey bıçağından ziyade, yani dijital parmakla yapılan teknikten ziyade kalbin tepesine bir aletle ve kulakçıktan da elle kontrolle transventriküler valvotomi dediğimiz bir TAPS dilatatörü dediğimiz bir aletle yapılan kapalı valvotomi ameliyatları popülerdi.
Evet. Ameliyat.
Son yıllarda bu Ameliyatlar hemen hemen çok az yapılır hale geldi. Daha ziyade balon valvotomi ile mitral darlığının giderilmesi ameliyatı yapılabiliyor. Veya açık kalp tekniğiyle mitralin düzeltim ağırlıklı olarak ameliyat yapılmaya başlandı. Kapalı kalp ameliyatının dışında 1956'da meşhur Walton Lillehei, o da vefat etti. Bunlar kalp cerrahisinin öncü isimleri. İlk kalp ekstrakorporal sirkülasyon dediğimiz vücut dışı kalp akciğer pompası kullanılarak yapılan mitral kapak ameliyatında bu meşhur cerrah Lillehei yapmıştır. Amerikan cerrahisinde dünyaya örnek olan çalışmaların yapıldığı birkaç merkez var. Bunlardan bir tanesi de meşhur Houston'daki DeBakey ve
DeBakey. Evet. İsterseniz onun slaytını alalım.
tabii,
Burada enteresan bir slayt var. Gerçekten bir tarih şimdi göreceksiniz. DeBakey 1937 yılında bir dikiş makinesinin başında.
evet.
Lütfen reji slaytımızı alalım. DeBakey ne yapıyor şu anda orada size göre? Dikiş makinesinin başında resmen.
Evet. Orada o zaman teknoloji şimdi kullandığımız makinelerin veya ekipmanların kaplanmasına kullanılan teflon ve daha dakron geliştirmemiş ama naylon var.
Geliştirilmemiş. Hı hı.
Biliyorsunuz Amerika'da naylon keşfedildiği zaman bu kelimelerin manası şimdi hapı yuttun Japon, akıllı Japon.
Evet.
Naylon oradan geliyor. N, Y, O, L harflerinden sonra.
Evet. Şimdi
Burada naylondan istifade ederek bir sentetik materyalden dikiş makinesiyle damar yapıyor. Dikkat ederseniz iki çatal aortofemoral ameliyat dediğimiz ameliyatta kullanılan Dakron'da sonradan geliştirilen teflondan ilerlenen sonra DeBakey,
evet. Müthiş bir adamdı DeBakey. Bir sonraki resimde DeBakey'i Türkiye'de göreceğiz.
evet.
O resmi alalım.
DeBakey 1978-70 yıllarında Ankara'daydım ben o zaman.
77, 78.
Değerli hocam Kemal Bayazıt orada yine beraber çalıştığımız değerli ve şimdi maalesef bir trafik kazasında kaybettiğimiz Kamuran Erk ve bendeniz orada yüksek ihtisası ziyaret ettiği zaman DeBakey ile, sonra seneler sonra DeBakey
Evet, bir sonrakinde DeBakey'i tekrar...
evet International'da beraber olduğumuz devirde.
Ha, burada yok.
Burada da biraz evvel bahsettiğimiz meşhur Lillehei Ankara'ya geldiği zaman burada da tarihi bir resim.
Mehmet abi var başta.
Kardiyolojide koroner anjiyonun babası olarak adlandırabileceğimiz Profesör Mehmet Özdemir rahmetli.
Evet. Dostumuzdu benim, tanıyorum kendisini.
Bursa'da kalp cerrahisini kuran değerli meslektaşımız Profesör Ayhan Bey, Ayhan Özdemir, Lilihay ve ben o zaman işte koşu yolunda görev yaptım yıllarda.
En baştaki genç, yakışıklı. İsterseniz biraz daha resimlerden devam edelim. Bir sonraki resme bakalım.
Evet.
Bir sonraki resim. Orada da Yüksel Bozer hocamız var. Yıllarca rektörlük yaptı.
Evet, evet. Evet, bu yine Ankara'da görev yapan Yüksek İhtisas'ın eski başhekimlerinden Sayın Oğuz Taşdemir var. Yine meslektaşımız şimdi emekli olan Profesör Ekmen Böke ve hocalarımızdan benim de akademik bilinişimi seneler sonra giydirme benim için onur olan akademik, çünkü başlangıçta Yüksel Bey akademik ünvanın üniversite dışı müesseselerde çalışanlara prensip olarak karşıydı.
Hı hı. Yüksel hocamız. Hı hı.
Seneler sonra bize böyle bir şans verildi. Ben işte 1986'da 78'de ilk defa müracaat etmiştim. 86'da bu akademik ünvan aldım.
Ünvanı aldınız.
O zaman jürinin başkanı Yüksel Bey'di. O yönden de kendisine böyle bir hatıramız var.
Evet. Evet, çok güzel. Bir sonraki resimde
Yine Aydın Aytaç hocamız kalp cerrahisinde modern manada açık kalp cerrahisinin Hacettepe'de kurucusu olarak tarihe geçti.
hı hı.
Halen bazı sağlık problemleriyle evden pek çıkmıyor hocamız.
Bizi izliyorsa selam ve saygılarımızı iletiyoruz.
Biliyorsa tabii hürmetlerimizi ifade ederiz.
Hı hı. Bu arada benim notlarımda kalp cerrahisinin kurucuları arasında Yüksel Bozer, Aydın Aytaç'ın yanı sıra Kemal Beyazıt ismi de var.
Tabii.
Ulu Sungu var.
Evet.
Öte yandan ortak dostumuz Sayın Profesör Doktor Mürşit Kolyak var.
Evet. Bunlar tabii kalp cerrahisinde Hacettepe hemen bir yıl sonra Haydarpaşa Göğüs Cerrahisi Merkezi, bugünkü Siyam Bey'in adını verildiği kurumda kalp cerrahisinin ilk başarılı, açık kalp cerrahisinin başarılı kurumları olarak Bunlar tarihe geçtiler.
Hı hı.
Aydın Bey'in ayrıca 1962 yılında Amerika'dan bir yıl sonra pacemaker dediğimiz kalp pili takması var.
Hı hı.
O bakımdan da öncülük yaptı. Pediatrik kalp cerrahisi dediğimiz çocuk kalp cerrahisinin ilk başarılı mavi çocuk ameliyatının düzeltilmesi falan 1963 yılları itibariyle. Ondan sonra da Siyami Ersek merkezinde, yani eski Haydarpaşa Göğüs Cerrahisi merkezinde bu ameliyatlar yapılır hale geldi. Sonra da yüksek ihtisası. 1967'den sonra Kemal Bayezid'in Ankara'ya Siyami Bey'in yardımcısı olan Kemal Bey'in oraya şef olduktan sonra Türkiye'nin en etkin merkezlerinden ve benim de mensup olduğum kurucu okulun faaliyetleri başlamıştır.
Evet.
Bir de bu arada koroner cerrahisiyle ilgili isterseniz biraz bilgi verelim.
Evet. Tabii resimlere de devam edelim.
Koroner cerrahisinin ilk evet.
Bir sonraki resmi alalım. Evet.
Koroner cerrahisinde bu Kanadalı cerrah Weinberg'in internal mammary arterini kalbe
Evet.
ağızlaştırmadan kalbin kasının içine Weinberg ameliyat dediğimiz bir tünelle koyup sonra sonuçlarının sonradan başarılı olduğunu yıllar sonraki yapılan anjiyografilerde tespit edilen bir ameliyat şekli vardı. Bu endirekt metotlar olarak geçti ama direkt koroner cerrahisi modern manada 1962 yılında ilk koroner anjiyonun yapıldığı toprağı bol olsun Mason Sones Cleveland Clinic'te başladı.
Cleveland'da, evet.
Sonra anjiyo Sones'un tekniği dışında New York'ta başka bir teknoloji başladı. Kasık yoluyla veya kolla şimdi yapılıyor.
Hı hı.
Koroner anjiyo yapılmaya başladı ve çok yapılmaya başladıktan sonra dünyada ve Amerika'da çoğaldı.
Evet.
İşte bu yılların 1974'te de Ankara'da bir kadın hastaya Sayın Aydın Aytaç tarafından safen veni kullanılarak bir koroner bypass ameliyatı başlatıldı. Ve bu Çağdaş Tıp Dergisi'nde neşredildiği için Türkiye'nin ilk koroner bypass ameliyatı olarak tescil edilmiş oldu.
Tarihe geçmiş oldu.
Ama birkaç ay sonra koroner anjiyografinin çok seride yapılmaya başlaması da ve bu başlangıcı yapan rahmetli Mehmet Özdemir'dir.
Evet.
Kemal Bey de bypass ameliyatlarına başladı. Ben o yılda askerlik görevini yapıyordum. İşte birkaç ay sonra askerlik bittikten sonra ilk seri koroner bypass cerrahisi başarılı olarak yüksek ihtisasla başladı.
Evet. Bir dönüm noktası daha var kalp damar cerrahisinde.
İlk kalp nakli Aralık 1967'de Güney Afrika'da Cape Town'da gerçekleştiriliyor. Müthiş bir adam Christiaan Barnard.
Evet.
Cerrahisindeki başarıları kadar efendim başka alanlarda da, sosyal alanlarda da medyatik olan birisiydi.
Evet, medyatik bir doktor.
Dilerseniz bunun Türkiye'ye olan yansımaları da ondan bir süre sonra Türkiye'de bir takma kalpli Arif olayı var.
Evet, ondan evvel tabii ondan evvelki olayı söyleyelim.
Onun gazete haberini alalım.
1968'de iki gün arayla Ankara'da ve İstanbul'da iki kalp nakli yapıldı. Hocalarımız Sayın Kemal Bayazıt, ben o zaman Ankara Üniversitesi'nde genel cerrahi kliniğindeydim. Maviş'in ameliyatının 18. saatinde falan ben ziyaret etmiştim yüksek lisansı. Orada bir durdurulamayan sızma vardı, kanama vardı.
Kanama mı oluyor?
Çünkü donör kalbi çok iyi fakat aday, yani alıcı aday çok dördüncü dereceden de üstte bir kalp yetmezliği içindeki genç kadındı.
Uygun değil.
Mavi maalesef kaybedildi. 2 gün sonra İstanbul'da bu sefer verici çok genç ama
Alıcı.
alıcı da daha iyi, kondisyon olarak daha iyi Ankara'nın nazaran ama o da 22 saat yaşayabildi. Böylece kalp nakliyle ilgili bir rüyalar 22 sene bekledi.
Rüyalar biraz ertelendi.
Ne zaman ki red fenomenini önleyici tedavi Amerika'da ikinci devrede, Türkiye'de de transplantasyonla ilgili Sayın Haberal'ın kadavradan önce ve canlıda böbrek nakli ve karaciğer naklini başlatmasından sonra Türkiye'de de transplantasyonla ilgili yeniden bir aktif devreye girildi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Biz de 1989'un başlangıcına itibaren iyi bir hazırlıktan sonra Koşuyolu'nda kalp nakli programını başladık.
Evet. Ve orada sizin ekiple beraber yaptığınız bir Arif olayı var.
Evet,
Yıl 1989, 9 Eylül Milliyet Gazetesi.
biz o zamanki ekipte şimdi Akdeniz Üniversitesi'nde olan değerli meslektaşım ve kardeşim Ömer Bayazıt, şimdi İstanbul'da olan Profesör Ömer Işık, o zaman yardımcılarımdı. Bu ekibin ve diğer Hüsnü Bey vardı o zaman. Asistan olarak Serdar vardı. Şimdi Bursa'da profesör. O kadro başarılı bir şekilde takip etti hastayı ve 2 sene 2 ay kadar Arif hayatta kaldı. İlginçtir.
Bu başarılı kalp naklinden sonra ikinci ameliyatı için 3 sene beklendi. Çünkü hala donörle ilgili problemler o zaman da büyük problemdi.
Öyle mi?
İkinci hastada ilk defa daha evvel ameliyat yapılmış bir hastaya yaptık. Bu hastada bir Balkan göçmeni hastamızdı. O da 7 sene yaşamıştı.
Oo, müthiş.
Şimdi Koşuyolu'nda kalp nakli sayısı 115. En çok yapan merkez şimdi Ege Üniversitesi'nde. Onların zannederim 200'e yakın ameliyat sayısına ulaştı.
Bir seri var ellerinde.
Ve üçüncü olarak da Akdeniz Üniversitesi'nde Ömer Bayazıt'ın, Ömer Bayazıt ayrıca son zamanlarda Ege Üniversitesi'nde ve orada ve Koşuyolu'nda assist device dediğimiz sol ventrikül yardımcı cihazlarının ve total implantable kalp nakli yapılan 2-3 merkezden bir tanesi ve en çok yapanlardan iki Mustafa Özbaran Ege Üniversitesi'nde, Ömer Bayazıt ve Koşuyolu'nda da bu assist device'ları başarıyla uygulayan Sayın Mehmet Balkanay bu programı yürütüyor.
Hı hı. Evet. Harika. Şimdi bundan sonra iki tane resmimiz olacak. O resimleri bir görelim. Sizler birileriyle bir plaket alışverişinde Nihat Dorken hocamı görüyorum.
Evet. Nihat Orken hocamız da bizim işte o başarısız seride üniversite dışında akademik ünvan verilmez
Diyen gruptaydı.
diyen gruptan hocalarımızdan bir tanesi.
Evet.
Ama kendisine böyle bir hizmetleri dolayısıyla takdim etmiştik 1987'de.
Evet. Elinize sağlık. Evet, Allah rahmet eylesin. Bir sonraki resime geçelim. O resimde ise
Evet, o okulun yani Kemal Bayezid'le beraber Haydarpaşa'nın kurucusu olan Siyam Bey resim. Burada da özellikle koydum. Burada Amerika'da ve Ümit Aker Ankara'dayken çekilmişti.
Mehmet Özdemir hocamı görüyorum ortada. Evet.
Bu ekipte Sibel Hanım var, Sibel Göksel. Vefat eden Hadi Bey var orada. Mansur Bey var, Kemal Bey'in ilk yardımcılarından.
Hı hı.
Ve rahmetli Mehmet Özdemir var. Şimdi hayatta olan hocamız Kemal Bayazıt. Bu da 20 yıllık falan, 25 yıllık bir fotoğraf.
Evet. Evet. Sonra birisiyle daha bir resmimiz daha var. Onu da bir anımsayalım.
Evet.
Son dakikalarımıza geliyoruz zira. Evet, diğer resme de bakalım. Orada ameliyat sahneleri var.
Bu da Ankara'da Sabiha Oktay hocamız.
Hı hı.
Ankara'daki kardiyoloji kliniğinin kurucusu.
Evet. Hı hı. Ha, başbakanımız var.
Bu Koşuyolu'nda Kartal'daki yerleşkemize yerleştikten sonra Sayın Başbakan yarım kalan bu inşaatı bitirmeyi söz vermişti.
Hı hı.
Bitirdikten sonra da açılışa geldiler. O zaman bir hafta evvel kalp nakli yapılmış bu hastamızı da ziyaret etmişti.
Evet. Bir sonraki slaytta da tam bir ameliyat sahnesi var sanıyorum.
Burada da Koşuyolu'nda Başbakanımız hangi ameliyatı seyredeceksiniz diye bize sordu. Bize dedi ki atan kalpte çok ameliyat yapılıyor, onu görmek istiyorum dedi. Dikkat ederseniz burada kalp akciğer makinesi yok.
Evet.
Bypass ameliyatı yaptı arkadaşlar. Şimdi ameliyatı ekibi yapan arkadaşlar da o ameliyatları yapan arkadaşlar da profesör oldular.
Çok iyi. Şimdi gerçekten bizi izleyenler, biz soluksuz buraya kadar geldik. Programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Kalp ameliyatları, açık kalp ameliyatları ya kalbi durdurup bir makineye bağlanarak yapılıyor ya da kalp hiç atmasına devam ediyor.
Evet, evet.
Atarken çok zor bir teknik ameliyat yapılıyor.
Tabii. Evet. Evet.
Bütün bunların öncüsü sizler oldunuz.
Evet, yani biz ilk defa endoskopik ameliyatların da başlangıcı Koşuyolu'ndadır. Biz sadece robotik cerrahi programına girmedik.
Hı hı.
Diğer bütün yeni doğandan en yaşlıya kadar kalp ve damar ameliyatlarının her çeşidinin ve etkin olarak ve çok sayıda yapılan bir hastane bıraktık emekliliğimiz sırasında.
Evet.
Büyük rakamlara ulaşmıştır.
Evet. Burada çok emeğiniz var, evet.
60 bine yakın bugüne kadar kuruluşundan itibaren 85'ten beri Koşuyolu'nda kalp ameliyat yapılmıştır.
Ama iki cümleyle koşu yolundan sonraki bir hayat öykünüz var ki orada yollarımız kesişti sizinle.
Evet. Evet. Evet.
Bizim 100. Yıl Üniversitesi'nde sizin bir dönem geçirdiğinizi, onu lütfen çok kısa kalan süremize lütfen söyleyiniz.
Evet. Tabii. Tabii. Şimdi bizim Türkiye'nin her yerinde adanmışlık duygusu içinde hizmet ettik. Bunlardan bir tanesi de zamanın Cumhurbaşkanı. Ben buraya 10 sene evvel bir temel atmıştım. Hastane yapıldı ve bize o zaman Mürşit Bey koordinatörüydü o projenin. Mürşit Bey Van halkına onun ifadesiyle söz vermiştik. Burada kalp nakli bile yapılacak. Böyle bir hastane bıraktım, niye açılmadı diye zamanı Sağlık Bakanlığı'na ifade etmiş. Ve demiş ki Doktor Yakut vatanperverdir, o gider yapar bu işi. Bize böyle bir emir verildi. 1999'da bu inaktif hastaneyi büyük bir malzeme ve eleman desteğiyle Koşuyolu grubu olarak Van'da Edremit'teki hastanede kalp nakli dahil her şeyi yapılabilecek hale getirdik.
Yaptınız. Evet.
Ve ilk koroner bypass ameliyatını Şubat 2000 Şubat'ında yaptık.
2000'de yaptınız. Hı hı.
O zaman Sayın Cumhurbaşkanımız Demirel ifadesiyle Van Gölü'nün kenarında bypass ameliyatı yapmak bir medeniyet göstergesidir. Bu elemanları kutlarım demişti. Ben de bir anekdot anlatmıştım. Bir Amerikan basketbol koçu iyi zıplayamayan pivota önce kalbini potaya at, vücudun seni takip edecektir demişti. Biz de kalbimizi Van'a fırlattık. Vücudumuz kolaylıkla aştı bütün güçlükleri demiştim. Böyle bir anekdot da hatıra kaldı.
Evet.
Ve o arada biz 14 yıllık doçenttik o zaman. Dediler ki akademik olarak da acaba Van 100. Yıl Üniversitesi'nde bu hastane afiliye olur veya orada kurabilir misiniz? Bize böyle bir şans verildi ve ondan sonra da
2000.
1999'a faaliyetler başladı. 2000 yılında profesörlük kadrosu verildi. Aynı zamanda Koşuyolu Başhekimliği devam etti. Sağlık Bakanlarımızın da her sene evet talep etmesiyle.
Sayın Durmuş'un özellikle geldiği gün ben oradaydım. Sayın Rektörle beraber karşıladık ve oturduk, sizin mevzunuzu konuştuk. Ben o zaman 100. Yıl Üniversitesi'nde öğretim görevlisiydim.
Evet.
Efendim, gerçekten çok hizmet ettiniz. Bu hizmetleriniz nedeniyle ben hastalar adına sizi kutluyorum. Çok sayıda insanın hayata tekrar dönmesine vesile oldunuz. Bunun yanında sadece hastalara değil, bu hastalara hizmet eden diğer ekiplerin yetişmesinde büyük gayretleriniz oldu. Sağ olun, var olun diyorum.
Doğru. Şimdiye kadar Koşuyolu'nda 140'a yakın kardiyoloji uzmanı, 100 tane kalp cerrahı yetişmiştir.
Hı hı.
Cerrahiden 40 elemanımız akademik aileye girmiştir. Bunların 18'i profesör unvanı aldılar. Kardiyolojide daha çok akademik eleman yetişti. Bu bir devlet hastanesinde hiçbir üniversite kliniğine nasip olmayacak şekilde büyük bir üretimdir.
Müthiş bir şey yaptınız, evet.
Koşuyolu adanmışlık duygusu içinde Türkiye'nin her yerinde yüksünmeden hizmet eden elemanlar yetiştirmiştir. Türkiye'nin şu anda 150'ye yakın açık kalp ameliyatı yapan hastanesinin 50'sinde Koşuyolu'nun yetiştirdiği sorumlu mevkide kardiyolog veya kalp cerrahı vardır. Ben de böyle elemanların yetiştiği hastanede uzun yıllar hizmet etmekten Ve o hastaneye kalben bağlı olarak devam etmekten fevkalade memnunum.
Gurur duyuyorsunuz.
Böyle bir tepcille de beni onurlandırdınız. Size teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Evet, Hastalıkta ve Sağlıkta programı birinci bölümü burada sona erdi. Sayın Profesör Doktor Cevat Yakut'u ağırladık. İkinci bölümde diş hekimi Sayın Doktor Özer Öztekin'le beraber olacağız. Reklamlardan sonra bizden ayrılmayınız.